Şimdi var olan tablomuza alan ekleyelim. Bunun için tablo bir yazan kısma farenin sağ tuşu ile tıklıyoruz. Tasarım görünümünü seçiyoruz. Tablomuza bir isim veriyoruz. Tamam butonuna tıklıyoruz. Bu bölümde tablomuzda yer alacak alanları belirliyoruz. Okul numarası, ad, soyad gibi alanları ekleyip tablomuzu kaydediyoruz. Sonrasında tablomuzun ismini yazan yere farenin sağ tuşu ile tıklıyor ve açı seçiyoruz. Bu bölümde tablomuzda yer alacak verileri giriyoruz. Böylece basit bir tablo oluşturmuş olduk ve verilerimizi girdik. Tablomuzu kaydediyoruz.